Merhabalar, merhabalar. Anime Emojiler kanalına bakın buradayım. Anime Emoji olarak hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Minecraft. Hepinizin çok sevdiği oyun olan Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Ghost var. Şimdi hemen Ghost'un kurmuş olduğu dünyaya. Şöyle nereden Ghost, ayarlardan değil mi?
Hayır.
Ay, pardon, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Arkadaşlardan. Ayarlardan oyuna mı girilir? Anime emoji.
Dur şunu şöyle yapalım.
Oyna.
Oyna diyoruz.
Buradan arkadaşlardan işte.
Ha, Cem Ghost. Bakın 1 ile 5 arası. Devam mı?
Hı hı, devam.
Haydi bakalım.
Ben odun kazmaya başladım.
Minecraft'ta arkadaşlar seri haline getireceğiz. Bugün ilk bölümümüz. Minecraft'ta ne yapacağız? Dehşet efsane şeyler oluşturacağız. Ben biraz açık söyleyeyim. Odun kırmam. Yani ağaç kesmem. Sakal keserim. Saç tıraşı yaparım yani. Ama yani yanında emoji var yani.
Anime emoji gücü.
VTF ne oluyor lan?
<laughs>
Hadi abi, hadi abi, aç şu oyunu, kaynaklar yükleniyor.
Odun kırmazsam yaprak kırarım.
Bir şey diyeceğim.
Yaprak kırmazsam odun kırarım.
Şimdi odun kırıp ne yapacağız?
Ev yapacağız.
Ev yapacağız değil mi?
Kılıç yapacağız, balta yapacağız, kazma yapacağız, madene ineceğiz.
Tamamdır.
İşimiz var kardeşim.
Seninleyim kardeş.
Neredesin?
Şu an dünyaya... Aha Ghost. Bu ne lan Ghost? Parayla mı satın aldın oğlum?
Tabii ki benim her şeyim para.
Oğlum gidemiyorum.
Aslında internetten indirdim.
Vay be. Bir ara internete ben de oynayayım. Şimdi ne yapıyoruz? Odun mu kırıyoruz?
Odun kırsan odunları bana ver. Tamam mı?
Tamam. Şu ağacı ben keseyim o zaman.
Bu arada elindeki bir eşyayı atmak için envanterinde ona basılı tutuyorsun.
Tamamdır. Şu an bende hiçbir şey yok.
Kal odun.
Şu ağacı keseyim ben.
Ben valla birazdan evin temelini atacağım.
Bir saniye abi. Şunu bir aç. Önümü göremiyorum.
Evin temelini atacağım ben birazdan.
Kır abi, kır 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 kır. Kır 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 kır. Evimizi yapacağız arkadaşlar. Ghost, ayrı ayrı evler mi yapalım? Ha, ortak bir ev mi yapalım?
Bence ortak yapalım. İki katlı yapalım.
Tamam. Villa gibi.
Aha. Bir de havuz olsun.
He? Ben şu an odunları kırıyorum da. Kaç tane odunum var onu nereden bileceğim?
Aşağıda yazmıyor mu?
Abi noob. Ha, aşağıda yerde de yerdeymiş lan odunlar. Odunları toplamadık.
Atsana bana. Aşağıda basılı tut odunları.
5 tane var.
Tamam. Basılı tut onlara.
Arkadaşlar kusura bakmayın, daha bu ilk benim <laughs> ilk Minecraft'ım çünkü.
İlk Minecraft oynayış.
Genelde yaratıcı modda eğlence. Kanka basılı tutuyorum, olmuyor ya.
Nasıl oldu? Ha?
Heh.
Oha, kaç saniye basmak lazım?
Bir 5, 3 tane falan. Ve şu an 64 tane çam odun kalasım var benim.
Ghost, bir şey diyeceğim.
Evet.
Evi kuracağımız yeri ben seçeyim, tamam mı? Düz bir yer, güzel bir yer bulalım.
Tamam. Ben şuradan bir crafting alayım.
Arkadaşlar genelde yaratıcı mod... Ben genelde yaratıcı modda takılıyorum. Bu arada yaratıcı modda çok güzel şeyler de yapacağız. Onu ara bölüm olarak çekmeyi düşünüyoruz. Şimdi bunu tabi seri haline getireceğiz.
Aynen. Bu serimiz.
Bu dünyayı silme ha.
Merak etme. Emoji!
Hı.
Al balta yaptım sana. Bununla kaz. Daha hızlı kazıyor.
Yemin et. Nerede balta?
Attım envanterinde.
Oha. Lan nasıl yaptın lan bunu?
Bende de var. Bu daha hızlı kazıyor. Fark edeceksin. Kaz bak. Elinden kazdığından daha hızlı kazıyor.
Oha, tek atıyor lan neredeyse.
Benim baltalarım öyle de. Bu da tahtası bir de. Bunun elması var, altını var, demiri.
Peki onları nasıl yapacağız abi?
Onlar bak nasıl ilerliyor biliyor musun? Şimdi bir tane tahta kazma yapacağız biz bu tahtalarla bir de. Tahta kazmayla taş kazacağız. Sonra taşla da taş kazma yapacağız. Taş kazmayla da demir kazacağız. Demirle de demir kazma yapıp elmas kasacağız.
Oo. Çok işimiz var, çok. Gençler bakın çok.
Daha burada bir zırhları da var.
Gençler çok işimiz var. Sizden ricam şu. Lütfen like atın, abone olun ve bildirimler açın.
Like atıp abone olun. Bir de bildirimleri açın.
Anime emojilerin tadını çıkarın.
Emoji, emoji.
Şş, sen mi vurdun lan bana?
Hayır. Kim vurdu?
Az önce bana bir şey vurdu gibi geldi. Bak hala vuruyor.
Bak.
Kim vuruyor bana?
Bir dakika, bu ne lan? Bu beni yavaşlatıyor.
Kanka ot zehirli mi acaba?
Dikenli meyve mi bu? Bu ne?
Olabilir mi?
Dikenli olabilir.
Arkadaşlar,
Tatlı meyveler.
Minecraft'ı sevdiğinizi biliyorum. Biz de çok seviyoruz, o yüzden abone olun bak, deli gibi kazanıyor acıtır. Like atın. Çılgınca şeyler yapıyoruz.
Koyun. Koyuna ihtiyacımız var. Yatak yapmak için onun yününü lazım. Gel lan buraya.
Ya ben onu öldürmek istemiyorum ama.
Ama yatak için lazım yünü.
Ama kıyamam ben. Dur bekle, ben yardım edeyim sana.
Geberdi bile.
Ya oğlum niye öldürüyorsun hayvanı ya? <laughs> Başka ne öldürebiliyoruz?
Emoji.
Heh.
Bak şimdi sana ne yaptım.
Oğlum ormanı biçtik lan.
Bak ne verdim sana. Envanterine bak.
Bu kendim korumam için şey mi?
Tabii ki gece yaratıklar gelecek.
Vay vay. Şu ağaca da alayım ben.
Ama baltayla da, kılıçla değil.
Kılıcım kırılmasın. Gece yaratıklar gelecek, bok yiyeceğiz değil mi?
Yani ev yaparsak başka.
Eve girebiliyorlar mı?
Hayır. Ama kapıyı kırabiliyor bazı zombiler.
There's a problem. Sen odun kasmaya devam et.
Tamam. Evin nereye çekeceğimizi söyleyeyim ben sana.
Tamam çabuk söyle. Evi yapacağım ben çünkü.
Gel bir iki tane ben de temel koyayım ben de. Kaç tane var sende odun?
64, 6, 14, 78.
Yuh anasını, makine mısın? Ben de <laughs> 33 tane var. Bak Ghost, şurası var ya, gel gel gel.
Aa, koyun.
Kış.
Aa, kılıçla gebertelim.
Kanka ben de ördeği keseyim mi, yeriz.
Hayır sakın etini yeme. Ördeğin etini pişirmeden yersen zehirlenirsin.
Ördeğin eti bende şu an. Onu akşam pişirir yeriz, tamam mı?
Aynen pişirince yersin.
İki tane tüy çıktı.
Çiğ yeme.
Tüy ne boka yarıyor?
Ok yapabilirsin o tüyle.
Ghost, bak ay özür dilerim.
Ay.
Çok özür dilerim. Buraya yapacağız evi.
Tamam. Kırar mısın şimdi bu odunu?
<laughs> Pardon.
<laughs> Bu arada odunları şeye çevir.
Ay ağzına sıçayım, kırdım bir daha koydum.
Ne diyor?
Neyi çevireyim?
Odunları şeye çevir. Kalasa çevir. Çünkü bu şekilde kalasla daha iyi oluyorlar. Onları al bak şurada üretime koy bunu. Hayır sürükleme tıkla.
Pardon.
Kalasları böyle tıklaya tıklaya al. Odunları dönüştürerek.
Vay, böyle daha fazla oluyor.
Kesinlikle işte. Oo sende benden çok var.
İkiye katlanıyor. Kanka dur, ben o zaman evin temelini koyayım mı?
İyi koy.
Aslında hep yanlış yere tıklıyorum, lanet olsun.
Yani sen elindekileri bana at istiyorsan biraz daha kas sen. Ne olur ne olmaz. Ben evin temelini atayım. Ev yapmada biraz daha iyiyim de.
Ha, sen mi yapmak istiyorsun?
Yani istiyorsan sen de yap ama. Şu temeli kazalım bir. Böyle.
Bak ben bir yapabilir miyim?
Tamam yap hadi. Temeli at.
Tamam ay.
Hayır oraya atma ama bu kazdığım yere atacaksın.
Dur ben en iyisi sana vereyim, ben gideyim ağaç kazayım.
Sen bilirsin.
Ya dur ya, ben yapayım evi. Çok içim
Gel şuraya benim kastığım yerleri koy.
kastığın yerleri.
Kazdığım yani.
İçimde kalacak yoksa.
Bak havuzumuz da var beleşem.
Aynen işte o yüzden buraya böyle şey etmek istedim.
Nereye koyuyorsun ay emoji?
Şunu bir kır, elime bir ben balta alayım. Cırt cırt tıklayınca onu koyuyor çünkü. Kaz abi. Ha, burası iyi.
Şunları da alayım ben. Tamam şuraya bir temel atsan yeter herhalde.
Şimdi ben şuraya
Şuraları biraz daha... Ne yaptın?
fazladan koydum yanlışlıkla.
Sadece benim kazdığım yerleri bir blok doldursan yeter yani. Ay.
Aynen.
Yani evin şu an şeyini yapıyoruz.
Temelini.
Zeminini.
Aynen. Temelini abi şöyle bir koyalım. Akşam boku yemeyelim bu yaratıklardan.
Bu arada güneşin nerede olduğuna bakarsan.
Daha var mı?
Hı?
Vakit geliyor değil mi?
Öğle olmuş bile.
Bak.
Eyvah sıçtık.
Batıyor güneş.
Eyvah eyvah eyvah, hemen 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 hemen.
Let's go. Aa, şunu baltayla.
Onu al sen. Evi kapatabilir misin sen? Gel gel ben.
Tamam, duvarlar bende, duvarlar bende.
Gel ben sana atıyorum şeyleri.
Tamam, orada dursun sen.
Attım al. Al al al, başkası almasın, milyon tane var.
Bizden başka kimse yok bu serverda.
Koyun moyun olabilir.
Hayır, onlar hava akılları mı var onların?
Belki koyun da kendine kulübe yapacaktır.
Tövbe tövbe.
Ben baltamı aldım gidiyorum. Şu ağaçları keseyim.
Aynen. Güneş tam batana kadar biraz daha, bu arada ekran kararmaya başladı fark ettiysen.
Aynen.
Yani güneş batıyor.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Biz nerede uyuyacağız?
Yatağımız yok maalesef. Koyun yünü yeterince yok.
Kaç koyun öldürmek lazım yatak için?
6 koyun, 2 yatak. Yani her bir yatak için 3 koyun lazım. Bende şu an 2 tane yün var. Bir yatak bile yapamıyoruz yani.
Ben en iyisi senin yanına geleyim, hava karardı korkuyorum. Kapıyı yapmadın mı?
Yapacağım, bekle. Crafting table. Crafting table ormanda unuttum. Neyse yenisini yapayım. Şimdi onu. Ama meşale lazım.
Meşaleyi nasıl yapacağız canım?
Kömür lazım. Boş ver onu artık. Bugün karanlıkta uyuyacağız.
Bugün karanlıkta uyuyalım.
Hatta bekleyeceğiz sabah olana kadar.
Kapı yok mu?
Hı? Yapacağım şimdi, bekle.
Dostum kapı yap. Üstümüzü kapatmamışız.
Üstünü kapatacağım. Sakin ol.
Hemen halledeyim.
Tamam. Şuraya bir chest koyayım.
Hemen ben hallettim. Yağmur yağarsa da artık rahatız. Oh.
Şunu geri. Sandığa koy eşyalarını. Ben koyuyorum hepsini şu an.
Üstüne mi tıklayacağım?
Evet, tıkla üstüne.
Bu adventure'ım bu. Aynen tüm eş... Ay. Şöyle yapayım. Ben koyamadım. Dur kılıcımı koyma kanka. Şunu koyalım. Tüm bu bizim seninle ortak şeyimiz olsun, tamam mı? Al bak sana koyun eti de ver. Şey hindi eti. Aman ördek eti. Tüyü. Sopası.
Ben bir de şey yapacağım ya, dur.
Kılıç kalsın ya, kılıç lazım olur bana.
Bir dakika. Benim şey yapmam lazım. Kazma kazma.
Kazma mı?
Kazma. Evet. Kazma. Tahta kazma yapacağım. Çünkü
Bir şey diyeceğim. Sabah olmasını beklesek iyi değil mi? Oh ne güzel sıcacık evimiz. Pencerede yok. <laughs>
sen pencere olmamasını mı istiyorsun?
Kapıya çıkma. Sen gece parlıyor mu lan? O nasıl kıyafet anasını satayım?
Yes, ben ışığım.
Valla neon gibisin ha. Güzelmiş ama ben çok beğendim. Bir like'larını alırız.
Al. Tahta kazma. Aynen, biraz sınırımızı alırız.
Aha, teşekkürler dostum tahta kazma için. Şimdi nasıl uyuyacağız biz? Böyle bekleyeceğiz mi sabaha kadar?
Evet. Bu bayağı uzun sürebilir.
Dost, o zaman ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Bu bölümlük sonuna gelelim. Evimizi nasılsa yaptık.
Aynen.
Bunun ikinci bölümünde arkadaşlar.
Bence havuzdayken yapalım. Aa, örümcek. Gel örümceği keseceğim ben.
Dur seni izleyelim.
Ya hak!
Aha, oğlum boğulacaksın lan.
Oğlum ısıracak lan. Ya zombi de var galiba orada.
Merak etme, ben yaratıkların boss'uyum. Beni asla öldüremezler.
Ya hak.
Geberdi.
Suda kaldık. Arkadaşlar Ghost bir dakika gel seni çekeyim videoya. Boss. Yaratık boss'u gel buraya. Boğulacaksın lan, ne yapıyorsun? Ben çıkıyorum sudan, üşüdüm.
Bak Creeper'a bak. Tipsiz.
Üşüdüm, eve gidiyorum.
Tamam, evde bitirelim.
Arkadaşlar
Spawn pointlerimizi de çekeyim mi oraya? Yani ölürsek orada canlanalım bence.
nasıl çekiyorsun? Çek bakalım, onları da halledelim.
Ben çekeyim. Komut yazmam lazım ama eve gir.
Bakalım. Dur eve gireyim, güvende olalım.
Tamam. Ben spawn point'i ve chest'in üzerine çekmek istiyorum.
Şu Ghost, ay. Ghost kapıyı kapatsana.
<laughs> Tamam. Şu köşeye geçeceğim ben. Nerede canlanmak istiyorsun ölünce?
Ben senin olduğun yer, o köşede mi canlanmak istiyorsun sen?
Ben burada canlanacağım.
O zaman ben de şurada canlanacağım.
Sen? Tamam. Çekiyorum. Çektim. Tamam. Videonun sonuna gelelim o zaman.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Muhteşem bir Minecraft serisine başladık. Bu ilk bölümümüzde evimizi yaptık, odunları kestik. İkinci bölümde daha çılgınca şeyler yapacağız. Madene gideceğiz. Elmaslar, tahtalar, baltalar, evi geliştireceğiz.
Elmas olmayabilir.
Pencereler yapacağız. Bak evi, elmas olmayabilirmiş. Ben bilmiyorum, şu an salladım. Değil mi? Ha, ne oldu?
Elmas bulmak imkansız ikinci bölümde.
İmkansızmış. O zaman ikinci bölümde elmas bulamayacağız.
6. bölümde belki ilk elmasımız ancak.
Sana vurdum yanlışlıkla. <laughs> Ne yapacağız?
Neyse.
O zaman ikinci bölümde gene belki madene falan gidebiliriz. Evi geliştireceğiz. Pencereler yapacağız ve evin etrafına taş kazıp
Ve taş kazacağız. Setimizi taş yapacağız. Bir de deri bir zırh yapacağım ben kendi üzerimize.
evin etrafına şey yapabilir miyiz? Duvar örebilir miyiz?
Tabii ki çok kolay bir işlem.
Tamam, bir de onu yapacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bir de cam yapalım.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ya.
Hoşça kalın. Vurma lan. Ağzını burnunu kırarım.
Bay bay.
Bye bye.